BEYÇELİKGESTAMPCUP iki bin yirmi beş yarı final mücadelesinin ikinci maçında bir tarafta Kalıp Gücü, e, diğer tarafta ise Puntalona vardı. Kıran kırana şahane bir mücadele oldu abi. Puntalona maça güzel bir başlangıç yaptı. üç sıfırlık üstünlüğü sağladı. Daha sonra da attığınız gollerle muhteşem bir geri dönüş sağladınız. Kazanan taraf siz oldunuz. E, finalde rakibiniz Real Montaj. Şimdiden iki takıma başarılar dilerim. Kaptan olarak sözü Onur abi verelim. Ne dersin gelsin maç hakkında Onur abi.
Kardeşim e, çok şükürler olsun. Allah bir final daha gördük. Son üç senede bu üçüncü finalimiz. İnşallah o sene bu sene diyelim. E, gene finale geldik. Zor geldik. Biz üç seneden beri finalleri çıkarken yarı finallerde hep zorlanarak çıkıyoruz. Çıkamadığımızı düşündüğümüz anda bir şeyler oluyor. Gene çıkıyoruz. Çok şükür gene çıktık. İnşallah e, finalde finale yakışır bir maç olacak ilk önce. O arkadaşlar da bu yarı finale kadar geldiler. Onları tebrik ederiz. Rakibimiz Real Montaj. Onları çok yakından tanıyoruz ve çok iyi takımlar. Geçen sene bizi yendiler. Tebrik ettik. Yenilirsek gene tebrik ederiz. İnşallah ama bu sefer biz kazanacağız. E, turnuvanın son maçına kadar kaldık. İnşallah kazanan biz oluruz. Herkese tekrardan başarılar diliyorum. Kardeşlerimi de canı gönülden tebrik ediyorum. dört beş seneden beri turnuvada beraberiz. Harikalar yaratıyorlar. İnşallah bu sene de fabrika takımında bu kardeşlerimizi görmek istiyoruz. Hocalarımızın da bunları değerlendirmesini istiyoruz. Tekrardan herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz de Kalıp Gücü ve Puntalona'ya verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. Finalde Kalıp Gücü'ne ve e, Real Montaj'a başarılar dileriz şimdiden. İyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim.